Hadi gel gezelim, uzaklara gidelim arabanla, istersen konuşayım babanla, uzaklara gidelim. Hadi gel gezelim, uzaklara gidelim.
Evet arkadaşlar, bugün Beyaz Kurt'un paşama yaptığı videoyu izleyeceğim. Tepki vereceğim ben de. Tepki bir de ne vardı? Eleştiri yapacağım. Böyle çok konuşacağım. Böyle zırt pırt laf atacağım her şaka. Yani ben sadece konuşmayı biliyorum ya, eleştiri yok, podcast falan onlar benim işim değil. Ben sadece izleyeceğim, tepki vereceğim. Prim kasacağım, bu kadar. Prim de kasamayacağım zaten. Kim görür de beni izler. Neyse, başlayalım. Ak nasıl bilirim onu, biraz yalakalık yapalım oğlum. Biraz yalakalık yapalım. Ak kürklü cesur kurt. Heh, tamam. Ak kurt, ak kürk, beyaz kurt lütfen telif atma. Paşam sen de telif atma. Ki atabiliyor musun ki? Neyse yapma işte. Ne olursun. Sağ ol.
Evet, defalarca kez bu seri artık bitsin, ben eleştiri kanallarıyla kötü geçinmek istemiyorum dememe rağmen hala benimle uğraşmaya devam ediyorlar ve sürekli olarak bana iftira atıyorlar.
Uuu, çok heyecanlıyım. Arkada Fortnite oynanıyor.
Öncelikle şunu söyleyeyim, bu videoda bir önceki videoya nazaran birazcık daha sakin olmaya çalışacağım. Yani ailenizin yanında da izleyebilirsiniz diye umuyorum. Belki maksimum birkaç tane hakaret olur ama küfür
Paşam buradan kaybetti. <laughs> Adama bir kere sevindik. Sonunda terbiyeyi öğrettik diye. Bir sonraki video yine ne kadar küfür var. Neyse. Ben buraya paşamı korumaya geldim. Beyaz Kurt'u desteklemeye başladım. Neyse. Bahanesi olmuşken Beyaz Kurt abim lütfen telif atma. Seviliyorsun. Paşam sen de atma. Sen de seviliyorsun. Susuyorum.
falan olmaz. Şimdi bir arkadaş yine geçtiğimiz günlerde benim hakkımda eleştiri yaptığını iddia ettiği bir
Arkadaş dediği kişi paşam arkadaşlar. Paşam ünlü oldu. Ben neredeyim?
video paylaşmış. Eleştiri yaptığını iddia ettiği diyorum çünkü saçma sapan ithamlarla beni suçlamaya çalışmış aklınca. Yani ortada herhangi bir şekilde bir eleştiri yok. Ki emin olun bu video sadece bir eleştiri olsaydı eğer ben bu kadar fazla sinirlenmezdim. Ama birazdan zaten sizler de göreceksiniz ki video saçma sapan sözde iddialarla dolu. Neyse, dilerseniz yavaş yavaş videoya başlayalım.
Oğlum şöyle popüler ne var bir bakalım. Fenomenler hakkında magazin yapabilirim. Başka o eleştiri de yapabilirim. Oğlum lan ben haber de yapabilirim. Bu haberlerde kendi yorumumu çok katmam. İzleyiciyi tatmin etmek için uğraşırım. Ama bunların hepsini yapar sonra kendime eleştiri kanal derim.
Öncelikle dostum şu roleplay işini birazcık daha azaltman lazım çünkü beceremiyorsun. Ayrıca videolarda fikir
Harbiden yazıyor mu? Harbiden yazıyor mu? Bekle. Kanal hakkında kısmında eleştirip.
Hangisinde şimdi? Bu beyaz kurtta mı? Beyaz kurta tıkladım şimdi adımı. Bak buna basıyorum, tamam mı? Bak. Klasik klasik değil. Eleştiri podcast. Podcast ne be? Eleştiri podcast haber. Haber tam olarak he tamam. Eleştiri podcast haber tamam. Bunda yazıyormuş en azından.
Yorumumu çok katmam. İzleyiciyi
Beyaz Kurt abim lütfen telif atmazsan sevinirim. Ve paşam sen de. Ki atabiliyor musun bilmiyorum ama 55. dakikadayım, 3. de.
tatmin etmek için uğraşırım ama bunların hepsini yapar sonra kendime eleştiri kanalı derim.
Öncelikle dostum şu roleplay işini birazcık daha azaltman lazım çünkü beceremiyorsun. Ayrıca videolarda
Bence gayet iyi yapıyor.
fikir belirtmediğimi söylemişsin fakat yediğim 50 tane davadan haberin yok sanırım. Ha, haber videolarımdan
Adam haklı bu arada. Ne zaman bir videosuna baksam evet arkadaşlar davadan çıktım diyor Beyaz Kurt. Yani gerçekten adam ikide bir mahkemede.
bahsediyorsan eğer evet, ama zaten bunlar bir haber videosu yani adı üstünde. Ben bu videolarda sadece olmuş olan bir olayı anlatıyorum. Burada fikir belirtmiyor olmam gayet normal. Zaten nasıl bir fikir belirtebilirim ki yani, insan öldürmenin kötü bir şey olduğunu herkes biliyor. Ben ise burada sadece olayı açıklıyorum. Nasıl oldu, nasıl gelişti falan diye yani. Ama bu dangalak arkadaş başka insanların videolarını sürekli olarak çalıp hatta metnine kadar kopyalamış yani birazdan da göreceksiniz zaten. Başka insanların videolarını taklit ederek kendilerini çok cesur bir eleştiri kanallarıymış gibi görüyorlar. Allah aşkına bana söylesene, hayatında kaç defa mahkeme salonu gördün? Ben
Bak bir şey için durdurdum, unuttum. Neyse boşver, devam edelim.
bunun gerçekten cevabını merak ediyorum.
Dolar.
Neyse devam edelim.
Önceden denilen bir kanalla zaten dramaya girmişsin. Bu drama hakkında çok bir bilgiye sahip değilim. İnsanlar genelde bana bunu söyledi. Yok seni de silerler, seni de silerler. <laughs> Umarım Beyaz Kurt beni de silmezsin. Emin ol ben
Bruh be. Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
benzemem.
Uuu, reis sert girdi ya, çok iddialı. Emin ol ben
Paşam tabii iddialı olacak. Bu arada bana saçılmışken Beyaz Kurt abi bana telif atma lütfen. Seviliyorsun. Paşam sen de.
başkasına benzemem ama özelden bana öyle bir geri vites yaptı ki buraya koyup kendisini rezil etmek istemiyorum. Sadece şunu söylemek istiyorum. Özeldeyken bana ben köşeli bir insan değilim deyip yorumlarda kendi takipçilerine ben şöyle köşeliyim, böyle bir eleştiri kanalıyım derken yüzün kızarıyor mu acaba? Bak sadece bunu merak ediyorum. Bana bu sorunun cevabını ver, canımı ye.
Ne onun gibi sana iftira
Ben de yedigen olayım mı? 7'yi severim. 50'yi de severim.
Sayıları severim. Tabii matematik kötü.
atacağım, ne onun gibi aptalca eleştiri olmadan sadece senin hakkında kesin yargılarda bulunacağım. Hatta bazı yerler iddia şeklinde olacak. Bunları da belirteceğim kesin olmadığı için.
Evet, film zaten burada kopuyor. Önce videoda diyor ki ne başka bir kanalın yaptığı gibi sana asılsız iddialarda bulunacağım ne de iftira atacağım. Sonra da diyor ki senin hakkında kesin olmayan iddialara yer vereceğim. Ulan maymun herif, bir cümle bile kuramadan kendinle çeliştin, farkında mısın?
O zaman ilk büyük iddiamla başlıyorum. Bu iddianın sahibi direkt benim. Çünkü hafızamın beni yanıltmadığını düşünüyorum. Aranızda Başo takipçileri varsa Başo'nun neredeyse her gün düzenli bir şekilde yayın açtığını bilirsiniz. Ben de bu yayınları Başo neredeyse ünlenmeden önce takip ediyordum. O
Konusu açılmışken Beyaz Kurt abi telif atmaz mısın lütfen? Seviliyorsun. Paşam sen de atma. Lütfen seviliyorsunuz. Paşam da seviliyor. Yalnızken. Neyse.
zamanlar Başo 200 falan değil 30-40 civarı izleniyordu. Şimdi diyeceksiniz ne alaka, ne saçmalıyorsun sen? Ve bekle bekle açıklayacağım. Tabi o zamanlar Beyaz Kurt da bu kadar ünlü değildi ve Başo'nun yayınına geldiğinde aynen böyle bir sohbet döndü. Başo bir daha Beyaz Kurt'la konuşmayacağını söylüyordu ve Beyaz Kurt'un sanırım sahte telifle kanal kapattıran bir insan olduğunu söylüyordu veya Başo'nun videolarına telif mi atmıştı, ne olmuştu?
Ne? Başo'nun kanalına telif mi atmışım? Be geri zekalı herif, bundan niye benim haberim yok? Hadi benim haberim yok, Başo'nun niye haberi yok? Ulan kendisiyle ben küsken bile benim hakkımda hiçbir zaman böyle bir iddiada bulunmadı ki bulunamaz da zaten. Çünkü ben bu adamla küsken bile bu adamın telifini kaldırdım, şikayetleriyle ilgilendim. Ben YouTube'da tanıdığım tanımadığım binlerce insanın sahte telifine yardımcı oldum.
Baba Pro ya.
Kanalı hacklenen insanlara kanalını geri almaları için yardım ettim. Hatta bu sahte telif denen saçmalığın çözülmesi için YouTube'a mail bile attım lan. Benim sayemde çözüldü bu olay. Yani video başında hem bana iftira atmayacağını söylüyorsun hem de iftira atıyorsun. Mesela ben bu kısmı anlamış değilim. Ha bu arada bunu ben de söylemiyorum he. Kaynak olarak kullandığı Başo da söylüyor ki yorum olarak da bunu yazdı zaten. Beyaz Kurt bana hiçbir zaman böyle bir şey yapmadı. Biz küsken bile bana yardımcı olmaya çalıştı dedi. Başo'yla aramızdaki şeyler tamamen kişisel sebeplerdi. Bu adam ortaya benimle alakalı hiçbir zaman
Bir şey diyeyim mi? Ben o videonun yorumlarına bakmam lazım. Çok laf attım ama. Karnım ağrıyor. Devam. Devam. İki kere.
böyle bir iddia atmadı ki atamaz da zaten çünkü böyle bir şey yok. Hadi diyelim gerçekten böyle bir iddia vardı. Kanıt var mı? Yok. Yani sen tek ufak bir kanıtın olmadığı olaya iddia diyemezsin dostum. Anlayabiliyor musun? Kafan basıyor mu? Ha
Fena telif yiyecekmişim gibi hissediyorum. Beyaz Kurt abim. Seviliyorsun abim. Paşam sen de seviliyorsun. Ya ben konuşmuyorum ya.
öyleyse kardeşim tamam. Bana göre de sen teröristsin, pedofilisin, tacizcisin, hatta dolandırıcısın, FETÖ'cüsün.
Allah'ım.
Bunlar da benim iddialarım olsun canım. Herhangi bir kaynak Sunmama gerek var mı?
Paşam ifşa.
Yok. Yani senin kafana göre yok. Ve ben bu arkadaşa ben senin hakkında böyle bir iddiada bulunsam hoşuna gider mi yazdığımda ise bana vermiş olduğu cevap şu.
<coughs> Öleceğim şimdi.
Beyaz Kurt hakkımda beni bitirebilecek bir video hazırlığı yapıyormuş. Bunu yapmadan keşke birazcık videoyu anlasaydın. İftira mı atmışım, soru mu sormuşum diye. Bir de bana PKK'lı dolandırıcı diye iddialar atmışsın. Ayıp cidden. Şu cümlenin bile beni riske atacağını düşünmen lazımdı. Peki salak herif, senin kanıtsız bir şekilde kurmuş olduğun bu cümle beni riske atmıyor mu? Hele ki
Paşam. Vallahi paşam affet beni ama. Adam haklı paşam. Seni savunacağız diye gittik, ben de Beyaz Kurt'u desteklemeye başladım. Yani ya ben konuşmuyorum. Eleştirmeyeceğim dedim ha. Savunmaz. Müdafaa müdafaa. Taarruz diyordum az önce.
kaynak olarak kullandığım Başo bile senin bu iddianı yalanlıyorken
Ben yanlış kişiyi müdafaa ettim bu arada. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim.
sen hala yüzsüz gibi sırf prim kasmak için hakkımda yayınlamış olduğun o videoyu
Prim kasmazsa nasıl büyüyecek bu kanallar? Yani doğruyu söyle. Ne? Bana bir şey yazma. Seviliyorsun paşa. Ay paşam diye. Olsun paşam da seviliyor. Beyaz Kurt abi seni de seviyorum. Bak kalp yapıyorum burada, sen görmüyorsun ama. Acaba sesim gidiyor mu video? Neyse uğraşmayacağım. <clears throat> Devam.
kaldırmıyorsun. Aynen. Sorsak
Aa bir de lafı açılmışken paşam lütfen telif atma. Beyaz Kurt abim sen de.
yaptığın şey sadece bir eleştiri. Videodaki tek amacın da bana bir soru sormak, öyle mi?
Ne değişti bir anda.
E iyi kanka, benim de bir sorum var. Terörist misin değil misin? Evet hayır. Mümkünse kısa bir cevap ver.
Tabi bu dediğim yayınların üzerinden 1,5 yıl geçti. Bunlar benim iddialarım. Yargı değil bunlar. Gerçekleri Beyaz Kurt'tan dinlemek istiyorum ve olayların çok eski olmasından dolayı birazcık da yalpalamış olabilirim. Yanlış anlatmış olabilirim yani. Bu yüzden dediğim gibi yine Beyaz Kurt'tan cevap bekliyorum.
Evet, çocuk burada sıçtığını anlayıp sıvamaya çalışmış. Gerçekleri benden dinlemek istiyormuş da yani böyle bir iddia yok ki bu iddia üzerine konuşayım. Kimse bana karşı böyle bir iddia atamaz. Hele ki sana şunu söyleyeyim, benim hiçbir dostum kalkıp da bana böyle bir iddiada, böyle bir atıfta bulunmaz. Çünkü ben beni seven tüm arkadaşlarımla gayet iyi geçinen bir
Aha, video fikri buldum. Ay video isim fikri. Konuşmuyorum.
insanım. Hiçbirine hiçbir zararım olmadığı gibi hepsine ufak da olsa bir yararım dokunmuştur ki bunu da zaten söylerler. Ama sen önce diyorsun ki bu iddiaları Başo attı ki bunu söyleme sebebi de Başo sevilen bir YouTuber biliyorsunuz. Yani bu iddiaların sebebi Başo derse eğer ki insanların buna inanacağını düşünmüş.
Ay ne prim kazanacağım. Yok mu bir de kimse izlemiyor.
Daha sonrasında ise diyor ki bunlar benim iddialarım.
Kim izleyecek ki? M2 PS2 izliyor.
Senin iddiana sokayım o zaman, tamam mı?
Ama başka da kimse izlemiyor.
Anladın mı reis?
Cevap beklediğim sorular şunlar. Başo'nun kanalına telif saldırısı veya sahte telif gibi olayları yaptın mı? Veya başka kanallara bu tür şeyleri yaptın mı? Ya da bunları ben yanlış mı hatırlıyorum?
Yaptın mı?
Bunları cevaplarsan çok iyi olur.
Hayır, böyle bir şey yapmadım. Şimdi soru sorma sırası bende.
Terbiyeli adam.
Madem birbirimize böyle kolay bir şekilde iftira atabiliyoruz, o zaman soru sorma sırası bende. Terörist olduğunla alakalı bazı söylentiler duydum.
Yakışmadı. İftira, suçlama, itiraz, itiraz. Yalakalık mı? Beyaz Kurt abi telif atma lütfen. Seviliyorsun.
Aa, arkadaki video Türkçeymiş be. Ben de yeni fark ediyorum ben.
Doğru mu dostum? Ama beni sakın yanlış anlama. Bunlar eski olaylar, yani yanlış biliyor da olabilirim. Belki de terörist değilsindir ama bence teröristsin ya. Doğru mu bunlar?
Parayla satılan bir item vardı sanırım, ismi VL falandı. Bunları çaldığınla ilgili iddialar da çok dolaşıyor ortalıkta. Bunu zaten videonda yalanladığın için konuşmayacağım bile. Ya
Bunu yalanlamadım. Direkt olarak böyle bir şey olmadığını kanıtladım. Yani yalanlamakla kanıtlamak çok farklı şeylerdir. Bunu sen de biliyorsun ama sırf videon dolu dolu geçsin diye araya sıkıştırmaya çalışmışsın işte.
Çok konuştular.
benim merak ettiğim, bunları yapmadıysan bile bunlar zaten iddialar, kesin yargılar değil.
Ben bu videoyu nasıl editleyeceğim? Editleyeceğim ki o da belli değil.
Bunlar hakkında bir kanıt da yok. Senin hakkında neden böyle bir imaj çizildi, ben bunu merak ediyorum.
Bir sürü şey çıkıyor.
Çünkü bu iddiaları sen atıyorsun gerizekalı. Bak kendi ağzında diyorsun ki böyle bir şeyin kanıtı yok ama böyle iddialar var. Ya böyle bir iddia yok ki, bunu iddia olarak sen sunuyorsun millete. Ben de şimdi senin hakkında binlerce iddia sunabilirim bu videoya.
Ben o videonun yorumlarına bakmam lazım.
Ama bunlarla alakalı bir kanıtım yoksa eğer, bunlar sence iddia mı olur yoksa iftira mı olur? Buna sen karar ver.
İkinci eleştirime gelecek olursak, bu eleştiri aslında seçim dönemiyle ilgili olacak. Bu eleştiride beni tetikleyen şeyin ne olduğunu soracak olursanız kesinlikle Beyaz Kurt'un bir ay önce attığı bu video olacak.
Yetersiz depolama yedim.
Patladı diye yazıyor. Benim merak ettiğim, bu balonu zaten şişiren siz değil miydiniz? İskender'dir. Diğer eleştiri kanalları da olabilir. Bu balonu siz şişirdiniz, başımıza siz koydunuz, bir de patlatan da siz mi oluyorsunuz?
Ne? <laughs> Kılıçdaroğlu balonunu biz şişirdik, biz mi patlatmışız? Lan ben bundan yıllar önce bile Kılıçdaroğlu aday olmasın diye videolar yaptım. Bak video da değil, videolar yaptım.
Geçsene.
Hatta ve hatta Twitter'da kendisinin yüzüne bile defalarca kez aday olma yazıyorduk.
Durdurmadan konuşacağım.
Danışmanları da elbette bu yorumları görüyordu. Ama görmezden geliyorlardı çünkü adamların amacı Kılıçdaroğlu'nu aday göstermekti. Ben aylarca hatta yıllarca Kılıçdaroğlu aday olmasın diye uğraşmışım ki uğraştım dediğime de bakmayın yani kıçı kırık bir YouTuber'ım aslında, ne kadar uğraşabilirim ki? Ama bu adama göre Kılıçdaroğlu'nu başınıza ben bela etmişim ya. O yüzden buna bir cevap vermem gerekiyor. Defalarca kez aday olmasın dedim ve kendisi zoraki bir şekilde aday oldu. Aday olduktan sonra ise evet kendisini destekledim ve oy vermek zorunda kaldım çünkü buna itildim.
Buradan sonra diyebileceğim hiçbir şey yok galiba.
Elimde başka bir seçenek yoktu yani Erdoğan'ın gitmesini istiyorsam eğer tek seçenek buydu.
Ya o şey oldu. Moralim de gitti ya. Ağlayacağım şimdi.
Ha seçim sonrası bu adamın yüzünde görmüş olduk, orası ayrı. Bütün bu yaptıklarına rağmen hala istifa etmediği için de Kılıçdaroğlu balonu patladı diye bir video paylaştım. Bu kadar basit. Bunu anlamak bu
İstifa etmek zorunda mı? Zoinks.
kadar zor olmamalı yani, bu kendimle çelişmek falan değil.
Pardon.
Ben bir siyasiye tapmak zorunda değilim.
Hem durdurmamam gerekiyordu hem de eleştiri yapmıyorum.
Benim desteklediğim siyasetçi eğer ki başarısız oluyorsa ben o andan itibaren o siyasetçiyi desteklemeyi bırakırım.
Müdafaa.
Bu kadar basit.
Hatırlamıyorum.
Ulan sanki adamı ben aday yaptım lan. Herifin dediği şeye bak ya.
Bunun dışında bir de senin sesteki vurgulamalarını eleştirmek istiyorum. Ha bu arada kendimkileri de çok başarılı bulmuyorum ama seninkilerden rahatsız olduğum için diyorum bunu. Beyaz Kurt, senin konuşmaların genelde böyle oluyor. Eleştireceğiz. Bugün Başarılı bulmuyorum ama seninkilerden rahatsız olduğum için diyorum bunu.
Videoyu durdurmayı unuttum.
Beyaz Kurt, senin konuşmaların genelde böyle oluyor. Arkadaşlar bugün Beyaz Kurt'u eleştireceğiz. Bugün Erdoğan niye böyle yaptı? Kanka genelde cidden böyle yapıyorsun. Bak ben de diyorum ki oğlum bu adam NPC mi?
Hadi.
Niye her konuyu aynı şekilde vurguluyor veya her cümlesi aynı vurgulamayla bitiyor?
Son dakikaları.
Dinime küfreden Müslüman olsa diye bir söz vardır ya, tam olarak bu. Çocuk videolarında sesini bu şekilde kasarak konuşuyor ama benim ses tonumla alay ediyor kendince. Peki sen neden böyle konuşuyorsun dostum? Altına sıçacaksın biraz daha kasarsan. Allah aşkına gelin bu çocuğun birkaç ay önce paylaşmış olduğu bir videosundaki sesine bakalım.
Örnek verdiğim Cumhuriyet Halk Partisi
What the hell?
What the heck?
olursan Cumhuriyet Halk Partisi.
Paşam ifşa.
Oh my God, no way.
Peki tamam kanka sensin. Ha, ses konusunda şunu söyleyebilirim.
Pardon paşam.
Evet, bu kısım mesela bir eleştiri. Belki de bazı videolarımda sizlere o duyguyu hissettiremiyorumdur. Ama bunu da sanki her videoda yapıyormuşum gibi söylemesi birazcık komik gelmedi değil. Neyse, devam edelim.
Ha bu arada son eleştiri,
Bir de aklıma gelmişken Beyaz Kurt abim. Seviliyorsun abim. Telif atmazsın değil mi abim? Canım abim. Paşam. Seviliyorsun paşam. En büyük paşa sensin paşam. Atamdan sonraki. Seviliyorsun paşam. Telif atma lütfen. Muak.
kendini rakipsiz görme. Ben geliyorum.
Muak.
Ha bu arada kendini rakipsiz görme. Altıma sıçtım galiba.
Tamam kanka geldim bak. Tam şu an geldin kafasına oturdun. Ya yemin ediyorum rezil bir insansın ya. Böyle bütün YouTuber'lara iftira atarak prim kasabileceğini falan düşünüyorsun muhtemelen ama YouTube bu şekilde yapılmaz, ben sana diyeyim. Ve böyle devam edersen eğer emin ol seni seven tek bir insan bile kalmaz. İşte o zaman görürüz bakalım geliyor musun yoksa gidiyor musun? Ben bu lavuk hakkında daha fazla konuşmak istemiyorum.
Ben biraz daha varım paşam, merak etme.
Zaten yeterince şeyi açıkladığımı düşünüyorum. Bir daha da benimle alakalı sakın böyle ithamlarda bulunmayın.
Uy, az bir zaferi. <laughs> Ben de arkadaki videoyu izliyorum.
Kulağınızı çekerim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.
Bitti. Bitti mi? Bitti.
Hoşçakalın.
Bir şeye bakmam lazım. Bir şeye bak. Ben bulamadım. O Jago mu? Bazo muydu? Affet ben abim. Sen de adını unuttuk ama. Neyse işte onun yorumunu bulamadım. Ya paşam silmiş. Bu ne mi? Olayları uzatan Beyaz Kurt PKK ve... Eyvah! <clears throat> Neyse ben şimdi videoyu bitireyim, konuşmaya başlayayım.
Hey apo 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 apê me kurban sera gure ber bijî Öcalan apo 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 apê me kurban sera gure ber.